Ev denilince aklımıza hep huzur ve güven gelir. Günün yorgunluğunu attığımız, sevdiklerimizle keyifli vakit geçirdiğimiz bir sığınak gibidir adeta. Fakat öyle evler var ki bu tanımın tam tersini yansıtıyor. Kimi mimari dehalar öyle yerler seçmiş, öyle tasarımlar yapmış ki insan görünce "Böyle ev mi olur?" demeden edemiyor. Rahat bir nefes almak yerine yüreğinizin ağzınıza geleceği bir evde yaşamak ister miydiniz? İşte dünyanın en tehlikeli evleri. Asma Tapınak. Datong'daki Asma Tapınak, Çin'in en çok ilgi gören turistik mekanlarından biri. Çoğu tapınak gibi bir ormanın içinde olmasa da konumu gerçekten olağanüstü. Tam bin beş yüz yıl önce yerden yetmiş beş metre yüksekliğe inşa edilmiş. Eğer hala dini amaçlarla kullanılıyor olsaydı günlük ibadetleri yerine getirmek muhtemelen çok heyecan verici olurdu. Günümüzde tarihi değerini korusa da tapınağın asıl cazibesi uçurumdan sarkan sıra dışı mimarisinden geliyor. Burası aynı zamanda Çin'in üç geleneksel felsefesini Taoizm, Budizm ve Konfüçyüsçülük tek çatı altında birleştiren son örnek olma özelliğini taşıyor. Tapınak her ne kadar havada asılı duruyormuş gibi görünse de aslında oldukça sağlam bir yapıya sahip. Uçurum yüzeyine oyulmuş deliklere yerleştirilen devasa kirişler sayesinde yapı güvenle ayakta duruyor. Yine de bin beş yüz yaşında olması ziyaretçilerin burayı gezerken hoplayıp zıplamaması için iyi bir sebep. Katsiki Sütunu. Gürcistan'ın Ücra, İmereti bölgesinde yükselen Katsiki Sütunu, görenleri hayrete düşüren olağanüstü bir yapı. Doğal oluşumlu bir kireç taşı kaya, yerden yaklaşık kırk metre yükseliyor. Dahası tepesinde bir de kilise bulunuyor. Bu kilise dünyanın en izole dini yapılarından biri olarak kabul ediliyor. Gürcistan'ın başkentinden iki yüz kilometre uzaklıkta yer alan bu esrarengiz yapıya ulaşmak hiç de kolay değil. Araç yolculuğunun ardından kaya sütununun tepesine ulaşmak için tehlikeli bir patikada yirmi dakika boyunca dik bir tırmanış yapmak gerekiyor. Bu durumda kilisenin pek kalabalık bir cemaate sahip olmadığını tahmin etmek zor değil. altıncı ve sekizinci yüzyıllar arasında inşa edilen kilise, yedinci yüzyılda yaşamış Maksimos adlı bir keşişin anısına adanmış. İçerisinde normal bir kilisede bulunan özelliklerin yanı sıra bir mezar odası, üç münzevi hücresi ve elbette olmazsa olmaz bir şarap mahzeni bulunuyor. Burada yaşayan keşişler her gün ibadet için bu tehlikeli tırmanışı göze alıyor. İlginç olan şu ki, eskiden sadece erkeklerin çıkmasına izin verilen bu kutsal mekana artık yalnızca keşişler çıkabiliyor. Doğrusu orada geçirilen vaktin pek de heyecan verici olmadığını düşünmeden edemiyorum. Titicaca Gölü'nün yüzen evleri. Titicaca Gölü isminin kulağa komik gelmesinden ötesinde dünyanın en yüksek rakımlı büyük gölü olma özelliğini taşıyor. Bu etkileyici göl aynı zamanda gizemli yüzen adalarıyla da ünlü.
Uros halkının yüzen adaları, Totora adı verilen su kamışlarından yapılmış benzersiz bir mimari harika. Yerli halk yüzyıllardır bu kamışları kullanarak sadece adaları değil, üzerlerindeki evleri de inşa ediyor. Sayıları altmış yetmiş civarında olan bu adaların tam sayısı sürekli değişiyor. Çünkü ada sakinleri yer değiştirdikçe bazı adalar birleşiyor ya da yok oluyor. Bu yüzden adalar Titicaca Gölü'nün yerli halkının yaşam tarzının ayrılmaz bir parçası. Geleneksel kıyafetlerini hala gurur ve özenle giyen bu insanlar, atalarından miras kalan yaşam biçimlerini büyük ölçüde koruyorlar. Ancak modern hayatın getirdiği bazı kolaylıklardan da kaçınıyor değiller. Motorlu tekneler ve güneş panelleri artık günlük yaşamlarının bir parçası. Son yıllarda bu eşsiz adalar turistlerin gözdesi haline geldi. Ada sakinleri de değişen zamana ayak uydurarak dünyanın dört bir yanından gelen meraklı gezginlere kendi kültürlerini tanıtmayı yaşamlarının yeni bir parçası haline getirdi. Şelale Evi. Yolculuğumuz bizi Pensilvanya'nın Mill Run bölgesine, yirminci yüzyılın ünlü Amerikalı mimarı Frank Lloyd Wright'ın bir şelale ile bütünleştiği eşsiz eve götürüyor. Kulağa oldukça etkileyici geliyor değil mi? Şelale adı verilen bu yapı, Appalachian Dağları'ndaki Bear Run Doğa Koruma Alanı'nın kalbinde yer alıyor. Mimari dünyanın tüm kuralları burada harmanlanmış ve ev, insan, mimari, doğa ilişkisini yeniden tanımladığı iddia edilen bir başyapıt olarak görülüyor. Evet, sonuçta bu da bir ev ama sıradan olmaktan çok uzak. bin dokuz yüz otuz beşte inşa edilen Şelale Evi, evlerin nerede yapılabileceği ve nasıl tasarlanabileceği konusunda çığır açtı. Neyse ki şelalelerin üzerine ev yapma modası pek tutmadı. Düşünsenize, dünyanın tüm güzel şelaleleri üzerinde evler olsaydı nasıl bir manzara olurdu? Gerçi bin dokuz yüz otuzlarda eğer yeterince paranız varsa ve ünlü bir mimarı tanıyorsanız bir milli parktan arazi satın alıp şelalenin üzerine modernist bir ev kondurmanız pek de zor değildi. O zamanlar işler çok daha basitti. Dünyanın en ıssız evi. Şimdiye kadar gördüğümüz en ilginç yerleşimlerden birine bakacağız şimdi. İzlanda'nın Elliotay adasındaki bu ev öyle sıra dışı bir görünüme sahip ki masallardan fırlamış gibi. Yemyeşil adanın tam ortasında yapayalnız yükselen bu yapı görenleri hayrete düşürüyor. Yıllar içinde bu tekinsiz görünümlü yer hakkında türlü türlü hikayeler anlatıldı ama gerçek sandığımız kadar heyecan verici değil aslında. Ada bir zamanlar martı avcılarının gözde mekanıymış. Kulağa pek hoş gelmiyor belki ama bazıları için önemli bir uğraşmış bu. Ortalıkta dolaşan söylentilerin aksine burası ne bir milyonerin gizli sığınağı, ne bir tarikat yuvası, ne de ünlü şarkıcı Björk'ün malikanesi. Gerçekler çok daha sıkıcı. bin dokuz yüz elli üçte inşa edilen bu yapı, martı avcılarının dinlenme kulübesi olarak yapılmış. Günümüzde burayı sadece Avcılık Derneği üyeleri kullanabiliyor. Yani bizim gibi sıradan insanlara kapalı. Olsun, yarın bir zombi kıyameti olursa nereye sığınacağımı biliyorum artık.
Norveç evleri. Doğanın en ürkütücü gösterilerinden biri olan heyelanlar göz açıp kapayıncaya kadar büyük yıkımlara neden olabiliyor. Norveç'te yaşanan ve bir drone tarafından kaydedilen bu toprak kayması, dehşet verici gücüyle sekiz binayı denize sürükledi ve kıyı şeridinin önemli bir kısmını sular altında bıraktı. Tek teselli, Norveçli yetkililerin can kaybı ya da yaralanma olmadığını açıklaması oldu. Olay sırasında çoğunlukla tatil evi olarak kullanılan bölgede yalnızca iki kişi bulunuyordu. sekiz yüz metre uzunluğundaki bu devasa heyelanın nedeni hala gizemini koruyor. Bu da olayı daha da ilginç kılıyor. Bu kaosun ortasında umut verici bir an yaşandı. Felakete yakalanan bir köpek helikopterle kurtarıldı. Denize sürüklenen cesur köpek önce kıyıya ulaşmayı başardı. Ardından güvenli bir şekilde kurtarıldı. Ne yazık ki aşırı hava olayları arttıkça dünya genelinde bu tür felaketler de çoğalıyor. Doğa zarar görüyor, onarılamaz hasarlar alıyor ve insanların yaşam biçimleri ciddi tehdit altına giriyor. Meteora Manastırları. Tarihin derinliklerine baktığımızda manastırların genellikle en erişilmez, en yüksek yerlere kurulduğunu görüyoruz. Yunanistan'daki Meteora Manastırı da bu geleneğin muhteşem bir örneği. Devasa kaya kütlelerinin zirvelerine yüzyıllar önce inşa edilen bu manastırlar, çevrelerindeki manzara ve denizle birlikte göz alıcı bir görünüm sunuyor. Havada asılı anlamına gelen Meteora ismi bu olağanüstü yapıları tam anlamıyla tarif ediyor. Günümüzde hala aktif olan altı manastırda az sayıda keşiş ve rahibe yaşamını sürdürüyor. bin dokuz yüz seksen sekizde UNESCO Dünya Mirası listesine alınan Meteora Manastırları, Yunanistan'ı ziyaret eden turistlerin olmazsa olmaz durakları arasında yer alıyor. Gökyüzüne uzanan bu kutsal mekanlar son yıllarda drone teknolojisiyle birlikte yeniden ilgi odağı haline geldi. Yukarıdan çekilen görüntülerde tüm ihtişamıyla ortaya çıkan manastırlar, muhteşem manzara fotoğrafları için biçilmiş kaftan. Uçurum Köyü. Çin'in Sichuan eyaletinde halk arasında Uçurum Köyü olarak bilinen ilginç bir yerleşim var. Bu ismi alması hiç de şaşırtıcı değil. Çünkü köy tam yedi yüz doksan metre yüksekliğindeki bir uçurumun tepesinde kurulmuş. Son zamanlarda sosyal medyanın gücüyle burası popüler bir turist merkezine dönüştü. Geçmişte köyün sakinleri büyük bir yoksulluk içinde yaşıyordu. Evlerine ulaşmak için her seferinde uçurumun kenarından tırmanmak zorunda kalıp hayatlarını tehlikeye atıyorlardı. O zamanlar köye ulaşım sadece derme çatma hasır merdivenlerle mümkündü. Açıkçası yapılan iyileştirmelere rağmen hala tehlikeli görünüyor. iki bin on altıda yerel yönetim büyük bir adım atarak çürümüş eski merdivenlerin yerine çelikten yeni bir sistem kurdu. Yaklaşık üç kilometre uzunluğundaki bu yeni merdiven tam iki bin beş yüz elli altı basamaktan oluşuyor. Bu gösterişli projenin maliyeti yüz elli bin dolar civarındaydı. Ama en azından köylülerin günlük yolculuklarını daha güvenli hale getirdi. Günümüzde burası, sosyal medya için heyecan verici görüntüler peşinde koşan macera perestlerin gözdesi haline geldi. Selfie çubuklarıyla her köşeyi kaydeden bu insanlar için güvenlik önlemleri hayati önem taşıyor. Peki ya orada yaşamak nasıl olurdu? Bir düşünsenize. Hele de aşağıya inip cüzdanınızı evde unuttuğunuzu fark ettiğinizde.
Kaliforniya'nın kıyı evleri. Kaliforniya'nın Pasifika bölgesindeki bu çarpıcı görüntüler yerli halkın yaşadığı tehlikeyi gözler önüne seriyor. Evlerinin her an okyanusa yuvarlanma riski o kadar ciddi boyutlara ulaştı ki yerel yönetim olağanüstü hal ilan etmek zorunda kaldı. El Nino kaynaklı şiddetli rüzgarlar sadece iki hafta içinde kayalık alanda yaklaşık altı metrelik bir bölümü aşındırıp denize sürüklendi. Bu durum karşısında Pasifika yetkilileri risk altındaki evleri oturulmaz ilan etmek zorunda kaldı. Sakinlere sadece kişisel eşyalarını almak için kısa süre giriş izni verildi. Kim bilir, belki de bir gün Kaliforniya ile ilgili o eski şehir efsanesi gerçek olacak ve eyalet kopup okyanusa karışacak. Merapi Dağı'ndaki evler. Bir yanardağın eteklerinde yaşamak çoğu insanın hayalindeki ev tanımına pek uymuyordur eminim ki ama bazen insanlar yaşayacakları yeri seçme şansına sahip olamıyor. Tabii eğer birileri özellikle böyle bir yeri seçmişse o zaman günlük hayatlarında tehlike arayan maceraperestler olduklarını söyleyebiliriz. Endonezya'nın Java adasındaki Merapi Dağı tam da böyle bir yer. Aslına bakarsanız Endonezya'nın büyük bir bölümü volkanik aktivitelerle kaynıyor. Bu yüzden ölümcül olabilecek bir yanardağın eteklerinde yaşamaya alternatif bulunamamış da olabilir. Merapi aktif bir yanardağ ve iki bin on yılında şiddetli bir patlamayla binlerce insanı evlerini terk etmek zorunda bıraktı. Ölüm bölgesi haline gelen köylerden kaçmaya çalışan kırk bin kişi geçici barınaklara yerleştirildi. Bana sorarsanız eğer eviniz ölüm bölgesi olarak anılmaya başlandıysa artık taşınmayı ciddi ciddi düşünme vakti gelmiş demektir. Korowai kabilesinin ağaç evleri. Korowai halkı yağmur ormanlarının derinliklerinde doğayla iç içe ve izole bir yaşam sürmelerine rağmen dünya basınının ilgisini çekmeyi başardı. Egzotik yerler ve sıra dışı gelenekler peşinde koşan medya onların hikayesini kaçırmadı. Gazeteler bu halkın en sevdiği uğraşlar arasında yamyamlık ve büyücülüğü sayarak sansasyonel haberler yapmaktan geri durmadı. Elbette her sansasyonel haberde olduğu gibi gerçeği görmek için yüzeyin altına bakmak gerekiyor. Endonezya yağmur ormanlarının ücra köşelerinde yaşayan Korowailer evlerini yerden sekiz on beş metre yükseklikte, kimi zaman ağaçlara, kimi zaman da uzun direkler üzerine inşa ediyorlar. Bunun nedeni ilginç. İnançlara göre kötü ruhlar yerde kaldığı için yüksekte yaşamak aileyi koruyor. Bu yöntem aynı zamanda vahşi hayvanlardan, böceklerden ve davetsiz misafirlerden korunmak için de ideal. Korowai halkı oldukça dindar. İnançları arasında reenkarnasyon, atalara saygı ve bazı üyelerin büyülü güçlere sahip olduğu düşüncesi yer alıyor. Bu güçlerin şansı etkilediğine ve kara büyüye dönüşebildiğine inanılıyor. Yamyamlık ve büyücülük söylentilerinin temelinde muhtemelen bu inanışlar yatıyor. Geçmişte kabile içi anlaşmazlıklar şiddetle sonuçlanmış olabilir. Ama günümüzde sorunlar genellikle karşılıklı hediyeleşme ile çözülüyor. Ahşap ev.
Bir zamanlar Rusya'nın kuzeyinde, Arkhangelsk kentinde Dvina Nehri kıyısında tuhaf bir ahşap ev yükseliyordu. Hem yerel halkın hem de ziyaretçilerin dilinden düşmeyen bu yapı adeta efsaneleşmişti. Uzaktan bakıldığında Japon pagodalarını andıran ev, yaklaştıkça tüm tuhaf detaylarını gözler önüne seriyordu. Yakından incelendiğinde gelişi güzel yerleştirilmiş ve birbirine karışmış ahşap kirişlerden oluşan kaotik bir yapı görülüyordu. Bu olağanüstü yapı tam on üç katlı ve kırk dört metre yüksekliğindeydi. Sanki bir peri masalından fırlamış ya da bir kabuktan çıkıp gelmiş gibiydi. Ev sahibi burada yaşadığı on beş yıl boyunca sürekli yeni eklemeler yapmış. Bu da evin hem alışılmadık yüksekliğine hem de tuhaf görünümüne katkıda bulunmuştu. Ne yazık ki ev sahibi tutuklanınca insanlar evi yağmalamaya başladı ve yapının devasa boyutundan şikayetçi oldu. Sonunda yerel yönetim binanın şehirdeki yapılar için belirlenen yükseklik sınırını fazlasıyla aştığını tespit ederek yıkım kararı aldı. Bugün bu ilginç yapı artık yerinde olmasa da onu ufukta ürkütücü bir silüet olarak görme şansına erişenlerin hafızasında yaşamaya devam ediyor. Sealand Prensliği, Suffolk kıyılarından yaklaşık on iki kilometre açıkta, Kuzey Denizi'nin ortasında ilginç bir açık deniz platformu bulunuyor. Bu sıra dışı yapı bin dokuz yüz altmış yedi yılında Roy Bates adında biri tarafından Sealand Prensliği ilan edildi. Her ne kadar uluslararası arenada resmi bir devlet olarak tanınmasa da o günden beri Bates ailesi ve yandaşları tarafından işgal altında tutulmaya devam ediyor. Bu platform ilginç bir mikro ulus haline gelmeden önce İkinci Dünya Savaşı sırasında İngilizler tarafından inşa edilmişti. bin dokuz yüz altmış yedide Bates'in ele geçirmesinden önce ise korsan radyo yayıncıları burayı üs olarak kullanmıştı. Hatta bin dokuz yüz yetmiş sekizde öyle ilginç bir olay yaşandı ki bir grup paralı asker platformu işgal etmeye kalktı. Ancak Bates bu saldırıyı püskürtmeyi başardı. Her ne kadar İngiliz karasularında yer alıp resmi bir devlet statüsü kazanamasa da varlığı epey heyecan verici. Sanki birilerinin çocukluk hayali olan kendi kalemizi kuralım oyununun büyük ölçekli bir versiyonu gibi. Gerçi market alışverişi için pek de elverişli bir yer sayılmaz. Üstelik toplu taşımaya yakın olmaması da emlak değerini düşürüyor olsa gerek. Maldivler bungalovları. Maldivler, turkuaz suları ve büyüleyici manzaralarıyla herkesin hayalini süsleyen bir cennet köşesi. Sadece adı anıldığında bile sonsuz maviliklerin üzerinde yükselen muhteşem villalar canlanır gözümüzde. Fakat bu masalsı ada ülkesinin geleceği tehdit altında. İklim değişikliği tüm güzelliğini yok edebilir. Hint Okyanusu'nun kalbinde uzanan Maldivler, bin yüzü aşkın mercan adasından oluşan eşsiz bir takım adadır. Dünyanın en alçak rakımlı ülkesi olması ona büyük bir dezavantaj getiriyor. Küresel ısınmanın tetiklediği deniz seviyesi yükselişi bu cennet köşesini tehlikeye atıyor. NASA ve A B D Jeolojik Araştırma Kurumu gibi saygın kuruluşların raporları endişe verici.
Eğer küresel ısınma bu hızla devam ederse iki bin elliye kadar Maldivlerin yüzde sekseni sular altında kalabilir. Son Birleşmiş Milletler İklim Değişikliği Konferansı'nda konuşan Maldivler Devlet Başkanı İbrahim Muhammed Salih de bu kaygıyı dile getirdi. Salih, denizin adaları günden güne yuttuğunu ve önlem alınmazsa ülkesinin yüz yıl bitmeden haritadan silinebileceğini üzülerek ifade etti. Predjama Kalesi. Masallardan fırlamış bir kale arıyorsanız işte size tam olarak öyle bir yer. Predjama Kalesi. Slovenya'nın güney orta kesiminde devasa bir karstik kayalığın tam kalbinde. Bir mağaranın ağzına adeta dantel gibi işlenmiş bu yapı her göreni büyülüyor. Doğanın sunduğu bu muhteşem kaya oluşumu kaleye hem doğal bir koruma sağlıyor hem de nefes kesen bir görünüm kazandırıyor. Dünyanın en büyük mağara kalesi unvanını taşıyan Predjama'nın altında Slovenya'nın en uzun ikinci mağarası uzanıyor. Bu mağaranın en ilginç özelliği ise gizli bir tünelle açık araziye bağlanması. Vaktiyle bu tünel, kale kuşatma altındayken güvenli bir sığınak görevi görmüş. Günümüzde şövalyelerin ve prenslerin yerine artık başka konuklar almış durumda. Bu masalsı Ortaçağ Kalesi şimdilerde film çekimlerine ev sahipliği yapıyor ve düğün törenleriyle şenleniyor. Cuenca'nın asma evleri. Madrid'in yüz seksen beş kilometre güneydoğusundaki Cuenca şehrinde uçurumun kenarında asılı duran evler, UNESCO Dünya Mirası listesindeki bu benzersiz kentin en çarpıcı simgelerinden biri. Yüzyıllardır vadinin yamacına adeta yapışmış gibi duran bu tarihi yapılar görenleri hayrete düşürüyor. on beşinci yüzyılda ortaya çıkan ve on sekizinci yüzyıla kadar peyderpey inşa edilen bu evler son büyük yenilemelerini bin dokuz yüz yirmilerde geçirmiş. Tarihçiler geçmişte çok daha fazla sayıda asma ev olduğunu düşünüyor. Ancak günümüze sadece birkaçı ulaşabilmiş. Bu olağanüstü yapılardan üçü bugün ziyaretçilere açık ve vadinin muhteşem manzarasını sunuyor. Ancak bir uyarı yapmakta fayda var. Ahşap balkonlar yükseklik korkusu olanlara zor anlar yaşatabilir. Santuario Madonna della Corona. Deniz seviyesinden tam altı yüz dokuz metre yükseklikte dik bir uçurumun yüzüne inşa edilmiş bu görkemli yapı adeta kendini korumak için böyle bir yer seçmiş gibi. İtalya'daki Taçlı Meryem Ana Tapınağı Santuario Madonna della Corona öyle sarp bir yamaca kurulmuş ki sanki gökyüzünde süzülüyormuş izlenimi veriyor. Havada asılı görünse de tapınak aslında Baldo Dağı'nın yamacındaki dar bir kaya çıkıntısının üzerine ustalıkla yerleştirilmiş. Ulaşımı da bir o kadar zorlu. Ya aşağıdan kıvrılan dar bir patikayı kullanacaksınız ya da yukarıdan buraya inen tek bir sokaktan ineceksiniz. Bu olağanüstü mekanın kuruluş amacı dünyevi hayattan uzaklaşıp derin düşüncelere dalmak isteyen din adamlarına huzurlu bir sığınak sunmakmış. bin beş yüz otuzda inşa edilen kilise zamanla herkesin iç huzuru bulabileceği kutsal bir haç merkezine dönüşmüş. yirminci yüzyılın tüm zorluklarına rağmen ayakta kalmayı başaran tapınak bugün hala hem ziyaretçilere hem de hacılara dünyadan uzak, sakin bir inziva mekanı sunmaya devam ediyor.
Ponte Vecchio. Floransa'nın en çok ilgi çeken noktalarından biri olan Ponte Vecchio, İtalyanca'da eski köprü anlamına geliyor. Bu basit isim, yapının tarihsel önemini tam olarak yansıtamasa da özünü güzel özetliyor. bin iki yüz on sekiz yılına kadar Floransa'da Arno Nehri'ni aşan tek köprü buydu. Bugün gördüğümüz yapıysa bir sel felaketinde yıkılan orijinalinin yerine bin üç yüz kırk beşte inşa edildi ve şaşırtıcı bir şekilde o zamandan beri ayakta durmayı başardı. Ponte Vecchio'yu bu kadar özel kılan şey üzerindeki irili ufaklı binalar. on üçüncü yüzyıldan beri köprü üzerinde dükkanlar faaliyet gösteriyor. Bir zamanlar üzerinde kasaplardan balıkçılara, dericilerden zanaatkarlara kadar çeşit çeşit esnaf vardı. Ancak bin beş yüz doksan üçte çıkan bir kararname ile köprü üzerinde sadece kuyumcu ve sarraflara izin verilmeye başlandı. Köprü, nehri geçmenin ana yolu olmasının ve üzerindeki dükkan ve evlerin yanı sıra Floransa'yı nesiller boyu yöneten zengin ve kudretli Medici hanedanı için de özel bir anlam taşıyordu. Aile, halkın arasına karışmak istemediğinden sarayları arasında rahatça dolaşabilmek için köprü üzerine özel bir koridor inşa ettirmişti. Böylece sokaktaki sıradan insanlarla hiç karşılaşmadan şehir içinde hareket edebiliyorlardı. Bu ev gerçekten göz alıcı bir tasarıma sahip. Modern çizgileriyle Iron Man filmindeki Tony Stark'ın Malibu'daki muhteşem villasını anımsatıyor. Fakat küçük bir sorun var. Ev neredeyse tamamen uçurumun kenarından sarkmış durumda. Elbette mimarlar ve mühendisler işlerini iyi biliyordur ama bu tasarım adeta yer çekimine meydan okuyor. Açıkçası ben böyle bir evde yaşamaya cesaret edemezdim. Her an evle birlikte uçurumdan kopup aşağıdaki coşkun sulara yuvarlanacağım düşüncesi aklımdan çıkmazdı. Gerçi burası başarılı bir teknoloji milyarderine ait ve görünen o ki kendisi bu riski göze almakta bir sakınca görmemiş. Peki ya siz böyle nefes kesici bir manzara için bu riski göze alır mıydınız? Bu ev tüm korkuları bir kenara bırakacak kadar güzel mi? Yorumlarda görüşlerinizi paylaşın. Tehlikeli ev. Karşımızda gördüğümüz manzara belki ilk bakışta ev olarak tanımlanamayacak bir şey değil ama bu da bir ev. Normalde bir balıkçı olarak ya nehir kenarında sakin bir köşeye yerleşir ya da şansımız varsa bir tekneye atlayıp suyun üzerinde balık tutarız. Bu arkadaşımızsa muhtemelen sosyal medyada ilgi çekmek için sınırları zorlamayı tercih etmiş. Parlak zekasını konuşturarak köprünün kenarından nehrin coşkun sularının üzerine sarkacak şekilde asılı bir koza tasarlamış. Bu tehlikeli görünen düzeneğin geleneksel balık tutma yöntemlerine göre ne gibi bir avantaj sağladığını tahmin etmek zor değil. Plastikten yapılmış bu ilginç kozayı köprüye monte ettikten sonra içini samanla doldurmuş ve kendini bu dar alana sığdırmış. Nehrin üzerinde sallanırken sık sık ıslanan balıkçımız yine de ilkel bir balık tutma düzeneği kurmayı başarmış.
Oltasını hazırlayıp balık tutmaya başlamış da. Tuttuğu balıkları bu daracık, havasız ve sarkan kozanın neresine koyacak? Belki de ceplerine doldurmayı planlıyordur. Kim bilir? Siz bu ilginç balık tutma yöntemi hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşabilirsiniz. Dünyanın en tehlikeli evleri listemiz burada sona eriyor. Peki siz nerede yaşıyorsunuz? Bu gördüğümüz evlerden birinde yaşama şansınız olsaydı hangisini seçerdiniz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmında paylaşmayı unutmayın. Diğer içeriklerimize göz atmayı da ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.